Ben
Sivilceyle ilgili.
kükürt içeren ürünler cildin yağlanmasını azaltır.
Tabii.
Dolayısıyla eğer cildinizde yağlanma problemi varsa kükürt içerikli kremler size yardımcı olur. Yerli yabancı kremlerimiz var eczanelerimizde. Salisilik asit yani aspirin içerenler siyah nokta ve yağlanmayı azaltır. Yerli yabancı birçok ürün var eczanelerimizde. Çinko içeren kremler yara iyileşmesine yardımcı olur, izlere yardımcı olur. Silikon içeren kremler izler için yardımcı olur. Dolayısıyla eğer şikayetinize göre ürün alacaksınız. A vitamini içeren, özellikle kuvvetli A vitamini içerenler hem aktif sivilceyi tedavisinde yararlı olur, hem de izlerin tedavisinde yararlı olur. İltihaplı sivilceleriniz var ise antibiyotik içeren sivilceye özel kremler var. Kombine ilaçlar var. Yani hem benzoil peroksit içeriyor, hem çinko içeriyor. Yani bu tip ürünlerden mutlaka yararlanın. Ve tabii bir kremden yararlanmak için hemen sürdüm geçti diye bir şey yok. Biraz aylarca kullanacaksınız. Özellikle 14 yaşındaysanız tabii ki 21 yaşına kadar sivilce probleminiz olabilir. Dolayısıyla biraz sabırlı olacaksınız. Yediklerinize, içtiklerinize, temizliğinize, uykunuza dikkat edeceksiniz.